Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seçilen tek hesaplaşma haritasını oynayacağız. Yani çok güzel bir harita gelmiş, şöyle. Göstereyim size. To be continued diye devam edecek diye demekti galiba. Ya da birazdan gibi bir şey. Bayağıdır video atmıyordum yani kanala. Öyle yani. <laughs> Bayağıdır atmıyordum video. Bilmiyorum. Hem böyle birkaç gün arda arda atmıştım falan. Ama şimdi yine videolar gelecek. Arkadaşlar bu haritanın özelliği, Allah gidiyorum ben. Gittim valla. Gördüğünüz gibi tam da video için. Bu arkadaşlar buradan ışınlanınca toplam 16 tane yük var. Yani bayağı güzel bir map. Yine çok yani her zaman alamıyorum da. Video özel oldu resmen. Şöyle şu yükleri de açayım ben. Tak 4 5 300 vuruyorum gördüğünüz gibi. Şunları tek atayım ben. Tak. Çok kolay oldu. Arkadaşlar burada alabileceğiniz yani karakterleri göstereyim size hemen. Yani orada hem kupa kaybetseniz de çok çabuk bir şekilde kaybettiğiniz kupaları geri alabilirsiniz. Öyle diyeyim. Buradan Colt güzel olabilir ama ışınlanmadan. Bull sonra yakından olduğu için Primo yükleri almaya gidebilirsiniz. Yine Rosa. Ondan sonra Jackie yine çok işe yarıyor. Benim aldığım gibi şimdi Bibi. Yine Edgar işe yarayabilir. Böyle karakterleri alabilirsiniz. Ben daha çok Bibi oynuyorum ya da Jackie. Ortaya gelecek var mı? Galiba şu Daryl var bir tane, o gelecek. Aa, kimse gelmedi, güzel. <laughs> Kimse gelmedi. Direkt aldım yükleri. Şu rahatlatıcı video gibi oluyor arkadaşlar. Allah. Bir iki yük alayım demiş de kankam sen hayırdır ya. Şimdi benim bir yükümü elimden aldım. Neyse. Evet arkadaşlar yine bir masa başında video yani planlıyorum. Allah bir dakika. Şu anda bayağı sıkıntı.
Şurada duracağım. Bir de bu var arkadaşlar. Hiçbir yer olmadığı için yani hiçbir yer açık olmadığı için kimseye vuramıyorum. Şu an 8 kişi var daha. Allah oradan vuruyormuş beni Piper. Lan ne yapacağımı şaşırdım ya. Şuna bakın. Öleceğim galiba. Abi bu ne ya? 15 yüktüm de yani arkadaşlar. 15 yük olmanız bir şey değiştirmiyor. Çünkü ortası yani herkes şey yaptı. Vurdu bana. O yüzden bir şey yapamadım ama ben gitme taraftarıyım. Her zaman da gidiyorum neredeyse. Kim var? Birileri gidecek mi acaba bilmiyorum da. Hayır vuramadım. Hayır ya. Neyse. Şimdi başka karakterle deneyeyim. Jacky ile deneyelim şimdi. Bu arada arkadaşlar ben karakterlerini pek yükseltmiyordum yani aksesuarları çıkmasın diye. Ama artık böyle şey yapacağım. Mesela param 1480 olduğunda yükseltip bir sonraki gün zaten dükkana geliyor direkt. Dükkandan aksesuarını alacağım. Yani öyle yapmayı planlıyorum. Yani yaptım da birkaç kere. Burada Primo var bu arada. Tak. Allah. Güzel aldık yükleri. Evet, tam 16 yük oldum zaten. Bir anda olsun. Gittim hemen şimdi. 12.607 canım var arkadaşlar yani düşünün. Şurada da birileri ölmüş de. Bu oynamıyor lan. Oynuyormuş. Şuradan bence yük alınır. Lan. Bakın gördüğünüz gibi. Öyle bir bug var zaten belki biliyorsunuzdur. Şöyle tamam. Tek attım Mike'a. Toplamda şu anda 20 yüküm arkadaşlar yani. Çok fazla yüküm var. Buna bir döneceğim bakalım ne yapacak. Allah! Arkadaşlar yanlışlıkla ışınlandım. Ulti basayım. Ölmemem lazım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Hayır arkadaşlar nasıl öldüm neyse. Ama adam yani iyi oynadı, güzel kaçtı. Ama ben gitmesem alırdım onu büyük ihtimalle. Başka hangi karakterleri alabilirim? Michael diyeyim mesela. Michael da yine aksesuar işe yarayabilir. Ben de zaten Max Dynamike. Şöyle bir aksesuar bastım attım direkt.
Burada bir Poco var. Döndüm ona. Primo yükleri almış dönmüş. <laughs> Tekrar geri gidiyor. Ama öldü galiba. Evet. Hop tak. Ben şöyle gezeyim şuraları. Hayır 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 gitmeyeyim. Hayır, ölümsüz adamın adı. İnşallah ölür ama. Aksesuar bastım. Attım aksesuarı. Hayır ya, aksesuar yemedim. Neyse, üçüncü olduk. Bir maç daha gireceğim Mike'la. Bu da son maçımız olsun. Şununla team alsam. <laughs> Aldım adamı. Team olup. Top ikisine de vurdum. Şöyle şunu öldüreyim bir. Hadi be. 17 yük olmuş ya. Tek attı yani bana. Neyse arkadaşlar, bu arada bu kadardı yani. Güzel bir harita. Kupa kasabilirsiniz siz de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.